İşleri beğendim mi bu arada? Wow. Vay. Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün EXO'dan SUHO'nun Hurdle şarkısını izleyeceğiz. Öncesinde direkt GreySuit izlemiştik. Hurdle'ın burada ne anlama geldiğini hiç bilmiyorum. Sıfır bilgi. Engel demekmiş. Ee, normalde GreySuit biraz daha kendi hikayesini anlatan, biraz daha böyle iç açıklı bir M V'ydi. Bu biraz daha böyle aa, tatlı ve hareketli gibi gözüküyor. Giydiği direkt kıyafetten falan dolayı direkt bunu düşündüm. Teaser'ını izlememiştim. Teaser dün çıkmıştı. Bakmamıştım. Kanalda izlemeyeceksem hani bakmayacağım falan muhabbetine girmiştim kendi kendime. Yani GreySuit biraz daha böyle hani içine girecek olursak aa, kendi yaşadığı durumları olsun. Biraz daha böyle hani gerçeklere falan böyle ön plana çıkardı bir M V'ydi. Hatta kendisini yansıtan bir M V'ydi bence. E, su durumlarını falan sormuştum orada. EXO üyelerin direkt güçleri falan oluyordu ama yani Suho'nun su özelliği falan olduğunu ben unutmuştum. Ha, direkt bakalım geçelim. E, ses olarak falan da bu arada yani herhangi bir gruba main vokal olabilecek bir seviyede bence bir sesi var. Öyle bir gücü var bence. Direkt geçelim, izleyelim, görelim. Daha fazla EXO'dan veya SUHO'dan da video istiyorsanız video beğenip yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Bakalım. Tamam, ne bu? İşe mi gidiyoruz kanka? Uf. Çok farklı duruyor bu arada. Wow. Visual'ı çok farklı ve enteresan duruyor bu arada. Sanki biraz eskilerden kalma gibi hissettim nedense. Ya da visual'ından dolayı çok farklı gözüküyor da olabilir. Bilmiyorum. Çok farklı ve hani insanın baktıkça bakası geliyor yani, öyle demek istiyorum. Okey. Kapandık. <laughs> What? Bu ses inceliği ne lan? Engel, engele bak. Mm-mm, tamam. Tamam. <laughs> Vay, ne yazıyordu orada? Morning Star, GreySuit, tamam. Bu arada çok şey ya, enerjik. Yani diğer şarkı biraz benim açıkçası hani böyle hani enerjimi almış gibi hissettim. Çünkü çok olumsuzluk var, insan üzülüyor. Hani kim böyle ne bileyim mutlu olmak veya eğlenceli şeyler görmek yerine mutsuz olmayı ister ki? Çünkü e, EXO üyeleri falan olsun böyle geçmişten beri takip ettiğimiz üyeler olduğu için böyle şeyler bazen insanı üzebiliyor. Bir de aranızda bir ilişki falan ve uzun bir süre uzun süre bir ilişki varsa öyle bir durumdan dolayı.
Bas. Patronumuz belli oldu. Bu tarzda okuyuşunu beğendim bu arada, sevdim. Gömleği güzel duruyor. Ne? Ne deyip yaklaşması kameranın. Fena değil gibi. <laughs> Ne yapıyorsun kuzum yerde? Ne yapıyorsun? Biraz daha böyle hafif kalın okumaya başladı. Bu ses tonu daha çok beğendim diğerinden ama. Tekniklere bakar mısın yanlar? O balonlar ne lan? No. No. <laughs> Elindeki balonları kaybol. <laughs> Lol. Ne oluyor? <laughs> Ay canım fena ha. Herkes çocuğa bakıyor. Biri de ayağını şuraya soksun da bir bakayım ya, merak ettim yemin ediyorum. Peki zıpladı sokmak yerine. Ben şey anladım biraz daha bu arada. Ee, hani hayatımızdaki hani yaptığımız işlerin falan zorluğunu böyle biraz yansıtıyormuş gibi hissettim. Hani herkes sana böyle bakıyorken çünkü insanların falan da direkt gözü Suho'nun üzerineydi. Yani böyle bir sıkıntıya falan hani iş sıkıntısı olur ya böyle genel olarak bir ne bileyim insanlar sana oynar, patronla kavga edersin falan. O muhabbete çıkarak bir söz yazılmış ama sözünü tam olarak şu an altyazı açmadığım için bilmiyorum ama bu durumla ilgili yani konsepte falan bakacak olursak olumlu bir şeyler dönüyor gibi hissettim ben. Altyazıya falan da bakılır yani sonradan. Ya. Tamam. <laughs> Geçişleri beğendim mi bu arada? Wow. Vay, buradaki buradaki okuyuşuna bayıldım bu arada. Sesi çok tok ve çok böyle güçlü ya, böyle tamamen hissediyorsun. Ne oluyor lan? Oha! Biraz kaos bir duruma gidiyoruz şu an. Ne oluyor? Okay. Burada şey herhalde bunların hiçbiri önemli değil muhabbetine girildi sanırım. Engelleri aşıyoruz muhabbeti oluyor sanki burada. <laughs> Çok tatlı mıyız ya? Hala bak. Ne oldu lan? Aa! What?
Son zamanlarda izlediğim en tatlı ve en anlamlı kliplerden biri olabilir bu arada. Bayağı hoşuma gitti benim. Yeah, yeah. Okey. O gül oraya mıydı kanka? Patron? Patron tavşan. Tamam. <laughs> Gördüğümüz tavşanı zaten o geçitten geçerken de öyle gizli yerden geçerken de tavşanı görmüştük. Baya baya tavşanı gö- görüyoruz. Tavşan herhalde Suho'nun oyuncağı falan mı? Bazı çünkü gruplarda oyuncak falan oluyor. Suho'nun oyuncağı mı yoksa hiç alakası olmayıp herhangi bir hayvan mı koymuşlar? Onu tam olarak anlamlandıramadım. Aa, yani konsept çok güzel olmuş ve çok farklı olmuş. Hani farklılık boyutu cidden hani bu durumda gerçekleşmiş. Çünkü günümüzün bir sıkıntısını aslında bence yansıtmış. Bana öyle geldi en azından. Ya, bunu taşımak da önemli. Hani cidden oyunculuğu falan olsun, taşımaya falan olsun bence güzel yapmış direkt Suho. Hani bildiğin rolle falan bütünleşmiş gibi hissettim ben. Bana tatlı hissettirdi ve hani hani cidden böyle hani bir böyle yaşanan durumların zorluğunu falan tekrar bir gözümün önünden geçirtti yani. Ona göre güzeldi bence. Vokalleri falan olacak olursa, yani gelecek olursak iki üç tane böyle farklı teknikte söyledi. Yani direkt benim duyduğum en azından. İlk defa duyduğum bile özellikle. O kadar sesi güçlü ve ses rengi skalası o kadar geniş ki yani hepsinde de farklı hissettirdi. Sanki farklı biri söylüyormuş edası verdi resmen. Öyle bir durum vardı. Güçlü müydü? Güçlüydü. Ee, konsepti iyi, çok iyi taşımış. Hani bu cidden bu konsept iyi taşımış muhabbeti yani doğru. Oyunculuğu falan da olsun, böyle yüzü ifadeleri olsun, saçı falan da olsun özellikle. Harbiden böyle çalışan hani nasıl desem çalışan için böyle nasıl e, baskı ya görüntü olarak direkt bana o şekilde yanımsattı. Yani o, o şekilde bana bir vibe verdi yani demek istediğim o aslında. Aa, videonun sonu diyelim abi. Daha fazla EXO'dan veya SUHO'dan video istiyorsanız video beğenip yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.